Merhaba arkadaşlarımız. Evet, sizle bugün analoji çalışması yapacağız. Bazı görseller görüyorsunuz. Acaba bunu nasıl analojisi yapacağız? Nasıl ilişkilendireceğiz derste? E, hangi konuyla, hangi üniteyle ilişkilendireceğiz? Evet, başlayalım. Sinir sistemiyle ilişkilendireceğim. Burada yapraksız bir ağaç, ceviz, motosiklet ve son resimde de bazı objeler var. Bunlara bakacağız ve dersle ilgili olarak ilişkilendireceğiz. Yapraksız ağaçla başlayalım. Bir tık daha büyütelim. Aslında bir tık daha küçültebilsek güzel olur. Bir tık daha küçültebilecek miyiz? İkisinin arası yok mu? Bir tık, bir tık, bir tık, bir tık, bir tık. yüzde seksen olunca böyle oluyor. Böyle kalsın. Tamam. Şöyle ağaç. E, ağacı sinir sistemiyle iki durumla ilişkilendireceğim. Birincisi sinir sisteminin bütünü ağaç şeklindedir. Ağacın dalları ve kökleri ağa benzer. Yine gövdesinde bir iletim mevcuttur. Bu şekilde sinir sisteminin bütününe benzetebiliriz. Ağacı ayrıca, ayrıca neye benzetebiliriz? Nöronlara benzetebiliriz. Mesela siz de benzettiniz mi bilmiyorum. Çünkü herkesin analizi farklı olabiliyor. Farklı benzetmeler yapabiliyor. Ağacın e, dalları e, hücre gövdesi ve dendritlere benzemekte. Ağacın gövdesi aksona, ağacın kökleri de akson ucuna benzemektedir. Ağacın dalları hücre gövdesi ve dendritlere, dendritler kısa uzantılardır. Ağacın gövdesi aksona, akson genellikle tek olan uzun uzantıydır. Akson bir de uçları vardır. E, akson ucuna, e, bu da köklere benzetilebilir. Zaten e, nöronlarda impuls iletimi aksondan dendrite doğrudur. Bunu da bir hatırlayalım. Ve bu arada cevize geçtik. Evet, ceviz. Bu toplumda da zaten yapılan bir analoji. Bu hepiniz kayıtsız şartsız evet biz de benzetiyoruz diyeceksiniz. E, ceviz beyine benzetilir toplumda. Ben de aynı şekilde yapacağım. Hep kıvrımlar var. E, burada yarım kürelere, beyin yarım küreye benzeyen yapılar var. E, beyinde de ön beynin uç beyin kısmında kıvrımlar vardır. E, uç beyin, beyin yarım küreleridir ve dört kısma ayrılır. Ön lob, arka lob, temporal lob ve yanal lob diye dört kısma ayırırız beyin, e, beyin yarım kürelerindeki lobları, bölümleri. Çünkü her lobun işlevi farklıdır. Yine bu cevizi, evet e, beyindeki gibi şekli birebir değil ama yine dört kısma ayırabiliyoruz.
Ne, e, cevizde gördüğünüz gibi yarıklar var ve e, beyinde de bu şekilde yarıklar var. Beyindeki enine olan yarığın ismi Rolando yarığıdır. Enine yarık. Rolando yarığıdır. Özel bir ismi de vardır. Bunu da biliyoruz. Beynin dışında üç katlı zar sistemi var. Hatta bu zar sistemini biz omurilikte de görebiliyoruz. Bu konumuz beyin için olduğu için beyinle devam edelim. Evet, beyindeki üç katlı zar sistemi meningestir. Bunu ceviz kabuğuna benzetebiliriz. Tabii ki ceviz kabuğu üç katlı değildir. Ama analojide birebir benzetme olması gerekmez. Kısmi benzetme e, konuyu tekrar etmede yeterlidir bizim için. Evet, beyin ve ceviz ve kıvrımlar ve loblar. Evet, motosiklet. Motosiklet, motordan aklınıza gelsin, motor sinirler. Motor sinirler e, cevap veren, tepki veren, hareketi sağlayan sinirlerdir. Motor ve hareket buradan da aklınıza gelsin. Şimdi motosikleti aslında motor olma özelliğiyle ilişkilendirdim. İlişkilendirme sebebim budur. Motor sinirlerle ilişkilendirme sebebim budur. Peki motor sinirler sinir sisteminin hangi kısımları? Sinir sistemini biz temel olarak ikiye ayırdık. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Beyin ve omurilik merkezi sinir sisteminde yer alır. Bunun dışında kalan tüm sinirler çevresel sinir sistemindedir. Çevresel sinir sistemi de ikiye ayrılır. Duyu sinirleri ve motor sinirler. Ve tepki veren, hareketi sağlayan, cevap veren sinirler motor sinirlerdir. Bunları unutmayalım. Acaba bu şekiller hangi konuyla ilişkili? Önce şekillere bakalım. Gözlük, kulaklık, pasta, parfüm var ve dokunma işareti var. Evet, bu beş tane beş duyuyla ilgili olabilir mi? Evet, olabilir. Burada da duyu sinirlerinden bahsedeceğiz. Gözlük, e, gözdeki görme sinirleri, yani duyu sinirleriyle ilişkili. Kulaklık, kulakta işitmeyi sağlayan duyu sinirleri var. Bununla ilişkili. Pasta, dilimizde tat alma tomurcukları var ve e, tat almayı, tadı algılamayı, ayırt etmeyi sağlayan sinirler var. Bunlarla ilişkilendireceğim. Parfümü tabii koklama, yani burundaki reseptörlerle, koku reseptörleriyle, yani duyu siniriyle ilişkilendireceğim. Dokunmayı ise elle değil, tüm derimizle, yani tüm vücudumuzu kaplayan deriyle ilişkilendireceğim. Çünkü deri dokunma duyusudur. Deride de duyu almaçları vardır. Yani duyu reseptörleri vardır. Bunlarla ilişkilendireceğim. Yani bu beş şekili Duyu sinirleri, görmeyi, duymayı, tad almayı, koklamayı, e, dokunduğumuzu algılamayı sağlayan duyu reseptörlerimiz vardır. Duyu sinirlerimiz vardır. Bunlarla ilişkilendireceğim. Ve duyu sinirlerini bir tekrar hatırlayalım. Bütün sinir sistemi içinde duyu sinirleri nerede kalıyor? Sinir sistemini yine ikiye ayırıyoruz. Merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi. Merkezi sinir sistemi beyin ve omurilikten oluşur. Çevresel sinir sistemi ise duyu sinirleri ve motor sinirlerden oluşur. Yani gördüğünüz beş şekli burada çevresel sinir sistemi içinde yer alan duyu sinirleriyle ilişkilendireceğim.